Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fasulyenin on beş günlük gelişim sürecini göstereceğim. Kullandığım malzemeler yemek kaşığı, su bardağı, bahçe toprağı ve üç adet fasulye. Kullandığım fasulyelerden bir tanesi hastalıklı. Bakalım büyüme süreci nasıl olacak? Bardağımın yarısına kadar toprağımı dolduruyorum ve fasulyelerimi eşit bir şekilde yerleştiriyorum. Kalan toprağımı da ekledikten sonra can suyunu verip büyümeye bırakıyorum. on ikinci günde bir kaza sonucu sağlıklı olan fasulyem kırıldı. Streç film yardımı ile kırılan yeri sabitledim ve bu şekilde büyümeye devam etti. Kullandığım hastalıklı fasulye ise bu süreçte kurudu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.